Herkese merhabalar. Yılbaşı vlogumuza hoş geldiniz. Geçen hafta da söz verdiğim gibi yılbaşı gününü vloglamayı düşündüğümden bahsetmiştim size. Böyle çok akışta giden bir vlog olacak. Onun için de şimdi başlatmak istiyorum çünkü yılbaşı akşamımız için hazırlığa başlayacağım. Şimdi onunla ilgili öncelikle ne yapacağımı size söyleyeceğim. Çorba olarak bal kabağı çorbası yapmayı planlıyorum. Ana yemek lazanya ve sofrada da 3 çeşit mezemiz olacak. Çok böyle sofradan kalkıp sürekli servis yapacağım bir yorgunluğa girmek istemedim açıkçası. O yüzden de böyle hani her şey sofrada bulunsun. Çünkü ana yemeği yani lazanyayı da sofraya koymayı planlıyorum. Muhabbet güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi normalde hep biz yalnız üçümüz olurduk. Gökalp, Beriş, ben falan. Misafirlerimiz var, o yüzden de ayrıca bir özenmek istiyorum. O yüzden de sofradan böyle sürekli kalkıp servis telaşına girmek istemiyorum. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Çünkü saatim de kısıtlanıyor. Güzelce yapmak istiyorum. Başlayıp bir an önce alnımın akıyla çıkmak istiyorum. Hadi bakalım mutfağa gidelim artık. Çünkü gerçekten artık başlamam gerekiyor. Evet, şimdi mutfağa geldim. İlk olarak mezelerden başlamak istiyorum aslında. Hem mezeler böyle soğurlar, daha böyle lezzetleri oturur diye. Şimdi öncelikle havuç tarator yapacağım. Ondan sonrasında büyük ihtimal humus yaparız. Zaten havuçlarımı hazırlamıştım. Birazdan size gösteririm. Öncesinde hazırladığım için bir çıtır rahatım. Sadece keşke <laughs> nohutun da kabuklarını soysaydım demedim değil. Ama hallederiz. Bir 20-25 dakikamız alır. Max o da yani maksimum bir 20-25 dakikamız alır. Onları halledip ondan sonra ne yapacağımıza bakarız. Bir de ben bugün hiç denemediğim bir tarif deneyeceğim. Acılı ezme yapmayı planladım. Yani tahmin edeceğiniz gibi öyle el emeğiyle tık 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 küçük küçük yapamayacağım. Hak verirsiniz ki biraz kolay işe kaçacağım. Robotla yapacağım. Bulduğum tarif de zaten daha pratik bir mezeydi. İlk kez deneyeceğim. Umarım olur. <laughs> Olmazsa bilmiyorum ama konuklarımın samimiyetine de güvenerek açıkçası böyle bir şeyin altına girdim. Olacağını düşünüyorum çünkü koyacağımız lezzetlerden yine de yenilebilecek güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Güzel olursa yazacağım bu kısma. Olup olmadığını yazacağım. Hatta eğer isterseniz sonrasında bir ara bir yere tarifini de sıkıştırırız. Ben de zaten internet üzerinden aldım gerçi. Ama şimdi ben hemen bir başlayayım. Havucumla beraber başlıyorum. Siz süreç ne gösterecek bilmiyorum. Çünkü çok akışta giden bir vlog olacak. Herhangi bir tarifte detay paylaşmayacağım için bir önceki videomda da belirttiğim gibi akışta götürdüğüm bir videoyla devam edeceğiz. Umarım güzel olur. Şimdi ben öncelikle havuç taratorumu yapacağım. Havuçlarımı rendelemiştim, soğanlarımı doğramıştım. Şimdi hemen hızlıca tavada güzelce bir kavurayım. Soğuduktan sonra da saklama kabının içerisine alırım ki hani yoğurtlamayayım, hemen mayonezlemeyeyim ki böyle sulanmasın diye. Evet, öncelikle havuç taratorumu yapacağım. Evet, tam olarak bu saklama kabımda bu tarafta soğanlarım, bu tarafta havuçlarım var. Şimdi bunu güzelce bir kavuracağım.
Kapak kapatacağım. Sonrasında nohutlarımız var. Humus yapacağım ve sonrasında yapacağım humusumun kabuklarını soyalım. Nohutlarımızın evet kabuklarını soyalım. Şimdi cam bir kap aldım. Öncelikle evet çözülsün diye çıkartmıştım ama tam çözülmemiş. Ben böyle toplu haşlıyorum nohutlarımı. Sonrasında donduruyorum direkt dondurucuda. Şimdi bunları bir çözündüreyim. Ondan sonra kabuklarını soyalım. Tamamdır. Bunlar çözündüler nohutlarım şimdi. Su doldurdum tekrar içerisine. Çünkü suyun içerisindeyken kabuklarını soymam daha kolay. Kabukları burada bırakacağım. Soyulanları bu tarafa atacağım. Sonrasında da humusumuzu yapacağız. Şimdi ben hızlıca bunların kabuklarını soyayım. Sonrasında hemen humusu yapmaya geçelim. Bitti. Ben de bittim. Şimdi bunları blenderda güzelce karıştıralım. Tüm malzemelerimi koydum. Unuttuğum bir şey yok galiba. Şimdi güzelce bızlatacağım. Ya bende herhangi bir ölçü yok humusla ilgili. Ben tamamen göz kararı yapıyorum. Bir de tadarak gidiyorum. Yani kendi damak lezzetimin tadını bulana kadar ekliyorum içerisine. Şimdi güzelce bızlatalım. Evet, humusum bitti. Böyle cam kaba aldım şimdi. Ağzına bir kapatacağım streç filmle. Servis tabağıma almadan önce hani üstünü kapatmış olayım diye dolaba kaldıracağım. Şimdi ise acılı ezmeye geçelim bence. Yoksa lazanya mı? Lazanya yapalım. Tamam, şimdi lazanyamıza geçelim. Burada havuçlarım da pişti. Gördüğünüz gibi bu da çok sıcak şu an, altını yeni kapattım. Bu da güzelce oda sıcaklığına gelsin ki yoğurt ve mayonezi birleştirebileyim. Şimdi kapatıyorum. Kenara alıyorum. Ay bu arada ben lazanyayı yaptım ve çekmeyi unutmuşum. <laughs> Ama şimdi kaşarını da döktüm. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Güzelce buzdolabına kaldıracağım. Pişirme zamanı gelene kadar buzdolabında kalsın istiyorum ki herhangi bir sıkıntı başımıza gelmesin. Şimdi güzelce lazanyamı ağzını streçleyip dolaba kaldıracağım. Şimdi ne yapalım? Şimdi çorba mı, ezme mi? Ezmeyi en son yapalım bence. Şimdi çorbamızı yapalım. Çorbamı da hallettim. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu yine. Zaten tarifi Instagram hesabımda var balkabağı çorbamın. Ay şimdi acılı ezmenin sosunu yapıyorum da. Şimdi salça koydum. Salça varmış, limon suyu varmış, nar ekşisi varmış, sıvı yağ, yani zeytinyağı varmış. Şimdi baharatlarını atıyorum. <laughs> İnşallah güzel olur ya. İlk kez deniyorum. Neyi unutmuşum? <laughs> Naneyi de koydum şimdi. Bayağı güzel karışıyor. İyice karışsın. Sonra ezmeyle buluşturacağım.
Aa, tatlımız kaldı bir tek ama tatlıyı Gökalp yapacak. Tatlı bugün Gökalp'ten. Zaten kıyamam, yetişemedi. Bayağı koşturmalı geçiyor çünkü onun bugünü. Birazdan gelir ve bize brownie yapacak. <laughs> Evet. Onu da biraz çekerim. Gökalp'in özel brownie'si. Özel bir şey yok aslında ama genelde evde hep brownie'yi Gökalp'e yaptırıyoruz. Taratorum bitti. Tamamen servise hazır. Şimdi kaldıracağım, kenara koyacağım. Ama taratorumuz tamamen bitti. Ay vallahi bitiriyoruz. <laughs> Bitiriyoruz. Ay şaka maka. <laughs> Bitti hatta ufak tefek bulaşıklarımı dikkat edip şöyle ucundan göstereyim. Onları da hallettim. Ya şu an çok ters çıktı. Ring light'ımı da açmayı unuttum. Biraz şöyle konuşayım. Dediğim gibi sosum hala duruyor benim ezmemin sosu. Çok böyle sulandırmasın diye bekleyeceğim. Servis öncesi karıştırıp tabaklamayı düşünüyorum. Artık masa kurulumunda tekrar açarım. Altından kalktık. Süper. Zaten brownie'den yana hiçbir şüphem yok. Kapatıyorum ve devam edeceğiz sonrasında. Gökalp Şef'ten brownie'ler.
Aynen öyle, özel tarif.
<laughs> İsterler ama.
İsterlerse veririz canım.
<laughs>
Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız? Burada işin özü unu böyle yedirmektir bebeğim.
Öyle mi? Alalım trikleri. Çünkü ben yapamıyorum brownie.
Bu kadar zaten. Öyle mi?
<laughs> Evet. Evde brownie'leri hep sen yapıyorsun. Çok iyi pişti. Gerçekten tam ayarında pişti.
Her şey tamamen hazır durumda ve konuklarımı bekliyorum. Ben şimdiden size iyi yıllar dilemek istiyorum. Gelecek olan bu yılın hepimiz için çok iyi olmasını, ne diliyorsak onun gerçekleşmesini istiyorum. En önemlisi hepimiz için, tüm canlılar için, tüm dünya için güzel bir yıl olmasını diliyorum. Mutlu yıllar dilerim efendim. Eğer beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.